Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugün sizlere Japon su terapisi, aslında Japonların Hintlilerden öğrendiği Hint su terapisinden bahsetmek istiyorum. Sadece suyun insan vücudunu temizlediği bilinen bir gerçektir. Fakat suyu doğru bir teknikle içersek suyun bu temizleyici etkisinden tam olarak yararlanabiliriz. Suyun vücudu temizleyici etkisinden yararlanmak için Hintliler sabah kalkar kalkmaz 1,5 litre oda sıcaklığında ya da ılık suyu 10-15 dakika içerisinde içerek terapiyi tamamlarlar. Suyun 10-15 dakika içerisinde içilmesi gerçekten önemlidir. Bu terapiyi uygulamaya başladığınız ilk günden itibaren faydasını göreceksiniz. Kabızlık, şişkinlik, yorgunluk, halsizlik ve hatta hemoroidlerinizden bile kurtulabileceksiniz. Bu terapi kanı temizler ve bağışıklık sistemini güçlendirerek bize uzun bir yaşamın formülünü verir. Ayrıca bu terapi böbrek taşlarını da düşürür. Kulak, burun boğaz hastalıkları, astım, ishal gibi birçok hastalığın da şifa kaynağıdır. Bu terapi metabolizmayı hızlandırır ve vücudumuzda detoks etkisi yaparak vücudun temizlenmesine yardımcı olur. Hücreleri yenileyen su terapisi bağırsaklarımızın da çok iyi bir şekilde çalışmasını sağlar. Bu terapiyi bir ömür boyu uygulayabilirsiniz. Bunu alışkanlık haline getirmek gerçekten çok zor bir iş. Ama bunu becerebilen insanlar çok sağlıklı bir hayata kavuşacaklardır. Bu terapiyi deneyen biri olarak 3. günden sonra su içmek istemedim. Sudan tiksindim. Ama daha sonra suya biraz limon ya da bal ekleyerek bu terapiyi 2 hafta kadar uygulayabildim. Ama gerçekten de bu terapi ile kendimi çok daha iyi hissettim. Ama dediğim gibi arkadaşlar, her gün her sabah 7 bardak 1,5 litre suyu içebilmek herkesin harcı değil arkadaşlar. Ve şu an günde 7 bardak olmasa da her gün kalkar kalkmaz 3 bardak ılık suyumu içiyorum. Bu da bana gerçekten iyi geliyor. Lütfen olumsuz yorumlar yazmadan önce bu terapiyi uygulayın ve sonra yorumlar yazın arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Bu kısa videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.